İşte geldim. Çağla'nın ve Ela'nın evini buldum. Hemen şu karşıdaki binanın en üst katındalar. Ama ben buraya nereden gireceğim? Nereye atlamam gerekiyor? Ağımı nereye atayım? Oraya mı atsam, bu tarafa mı atsam? Evet tamam. En iyisi şuraya atlayayım ben. Hop atladım işte, tamam. Şimdi biraz daha yukarı çıkmam gerekiyor onlara ulaşmak için. Hemen balkonlarına bir ağ atacağım. Evet işte buradayım. Artık Çağla'nın ve Ela'nın balkonundayım ben. Hadi bakalım içeriye girelim. Bakalım Çağla ve Ela ne yapıyor? Onların odalarında onları korkutacağım. Evlerine balkonlarından girdim. Hadi bakalım siz de benimle birlikte gelin arkadaşlar. Çağla'yı ve Ela'yı bulacağız şimdi. Evlerine geldik. İşte girdim. Mutfaklarındayım. Yemek kokuları da gelmeye başladı. Çok güzel yemekler de var burada. Aa, çikolataları da varmış bu kızların. Neyse neyse hadi biz Çağla'yı ve Ela'yı bulalım. Siz de benimle birlikte gelin, onları bulalım. İşte buldum herhalde galiba. Buradalar çünkü çizgi film izliyorlar. Bakayım, evet buradalarmış. Çağla ve Ela. Ah, o küçük kız da geldi, bu tarafa geçti. Serra'ydı değil mi bunun adı? Ben şimdi onlara sürpriz yapacağım. Dev Spiderman evinize geldi diye.
Dev Spiderman evimize gelmiş kapımızda.
Evet, ben sizin evinize geldim Çağla ve Ela.
Niye geldin? Derdin neydi?
Size sürpriz yapmak istedim. Balkondan atladım içeriye. Önce aşağıdaki otoparkın oradan yukarıya tırmandım. Ağ attım. Sonra balkona, oradan mutfağa. Şimdi de sizin yanınıza geldim.
Ne? Çabuk git buradan.
Ama neden gideyim? Ben size zarar vermeyeceğim.
Belki de bize zarar vereceksin. Evet, belki bizden bir şey saklıyorsun.
Hayır. Hadi gelin beraber dans edelim. Bakın ben nasıl hareketler yapıyorum. Hadi gelin dans edelim. Bakın o küçük kız dans ediyor benimle. Evet, Çağla da geldi ve Ela. Oo, çok güzel bir dans ekibi olduk biz hep beraber. Muhteşem. Evet, aynen öyle. Ben nasıl oynuyorsam siz de öyle oynayın. Çok güzel bir arkadaş olduk biz sizinle. Ben ilk defa sizin evinize geldim çocuklar, biliyor musunuz? Dev Spiderman olarak önce Çağla Ela TV'nin yanına gelmek istedim.
Kanalımıza bir şey yapmayacaksın değil mi Spiderman?
Hayır ya, kanalınıza ne yapayım ben sizin?
Belki de bizden bir şey saklıyorsun ama bunu sileceksin belki. Senden her an bir şey çıkabilir.
Evet.
Squid Game kızını getirmedim yanımda. Bir dahakine onu da getiririm sen çok istiyorsan Serra.
Ne?
Getir.
Gelmişti zaten bize.
Gelmiş miydi?
Evet.
Peki ne oldu?
Sera ile beni kaçırmıştı.
Aa!
Annemler Squid Game şeker istemişti. Annem zor yapmıştı.
Bir dahakine öyle bir şey olursa beni çağırın. Ben hemen güçlü güçlü sizi kurtarırım. Ağ atıp evinize gelirim.
Ama o hiçbir şeyden kurtulamıyor.
Ağ atmayı deneyeyim mi bir kere ya?
Sana öğretebilirim. Önce parmaklarını benim gibi yapıyorsun.
Ben atıyorum ben ya.
Ondan sonra birden bileğinle ileri ittiriyorsun.
Ben atıyorum. Ben atıyorum.
Evet, aynen böyle işte. Süper güçleriniz olmaya başladı sizin gerçekten. Siz de öğrendiniz. Sizi de Spiderman kız yapabilirim isterseniz.
Evet.
Ama şimdi ben gitmek zorundayım.
Neden?
Siz iyice çalışın gösterdiğime. İsterseniz siz de benimle gelirsiniz. Gelmek ister misiniz?
Olur.
Evet.
Evet kızlar, gösterdiğim gibi karşıdaki binaya bir ağ atın bakalım. Oluyor mu bir görelim. Oo, oluyor gerçekten. Öğreniyorsunuz. Evet. Ama iyice öğrenmeden sakın ağınıza güvenmeyin, tamam mı?
Tamam.
Ben sana bir ağ atacağım.
Ah bana ah, düştü bu kız. Bir demek ki biraz daha çalışmanız gerekiyor derslerinize. Ben 2 gün sonra sizin yanınıza bir daha geleceğim. O zaman tekrar bakacağım öğrenip öğrenmediğinize. Şimdi gidiyorum. Söylemek istediğiniz bir şey var mı bana?
Pasta. Evet.
Pasta mı? Aa, pastayı ne yapacağız?
Doğum günü pastası.
Tamam, 2 gün sonra geliyorken size pasta getireceğim.
Benim dondurma pastası.
Görüşürüz.
Yanına dondurma getir.
Hoşça kalın. Hoşça kalın, ben gidiyorum. Görüşürüz.
Spiderman'a bak.
Hop, şuradan atlamam gerekiyor. Evet, işte buradan hemen aşağıya ağ atıp atlıyorum. Attım ağımı. Hazır olun. Hop. Evet, indim. Şimdi de şuraya. Evet, hemen karşı otoparka geçiyorum. Oradan da evime doğru yol alıyorum. Hoşça kalın.